Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Lakin şu aralar bilindiği gibi Bitcoin düşmekte. Buna bağlı olarak tüm altcoin'lerde geri çekilme, düşme yaşanmakta. Şu aralar bol yeşilli bir gün geçirmeniz dileğiyle sözünü fazla kullanamamaktayım maalesef. Ama güzel günler yakındır açıkçası, benim görüşüm, benim tahminim bu yönde. Bu videoda Bitcoin, Ethereum ve Binance coinlerin analizlerini yapacağız. Ayrıyeten şu anda coin almak isteyen arkadaşların hangi coinlere bakmaları gerektiğini göstereceğim. Videonun sonuna doğru benim için gözde olan coinleri paylaşacağım dostlar. Analizlerimize başlamadan önce görmüş olduğunuz gibi burada katıl butonumuz aktif. Buradan isteyen yemek ısmarla diyerek destekte bulunabilir veya Expert VIP'ye katılarak VIP grubumuza katılabilirsiniz dostlarım. Ayrıyeten videonun açıklama kısmında bulunan linkten de Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Orada da 8000 kişilik koskocaman aileyiz. Ve gerçekten teşekkür ederim. 16.000 aboneyi geçtik. İnşallah 20.000, 25.000 diye devam ederiz. Şu aralar maalesef YouTube'u biraz boşladım. Bunun sebebi gerçekten yoğun olmam. Bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz ve daha çok videonun gelmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi hemen ilk önce Bitcoin dominansimize bakalım. Daha sonra ise Bitcoin, Ethereum ve Binance'in analizine geçelim dostlar. Görmüş olduğunuz gibi dominans grafiğini bir günlükte açtım ve şu anda anlık 51.28'de Bitcoin dominansı. Dün bu rakam 53'lere doğru gitmekteydi lakin şu anda yeniden düşmekte. Açıkçası ne kadar düşerse altcoin'lerin, yani altcoin rallisinin gelmesi o kadar hızlı olacaktır. Bazı arkadaşlar hala anlayamadı maalesef. Şöyle bir soru var: Bitcoin yükselirse altcoin'ler zaten yükselmekte. Lakin Bitcoin düşerse altcoin'ler de düşmekte diye. Şöyle söyleyeyim, 3x yükseleceğini bilseniz 1x düşmesine razı olur musunuz? Evet, tabii ki oluruz açıkçası. Bunun cevabı da böyleydi dostlar. Bitcoin düşünce dominansı da düşecek. Yani buna bağlı olarak Bitcoin'in artık altcoin'ler üzerindeki etkisi azalacak ve para akışı altcoin'lere doğru akacak dostlar. Bunun da sağlam güzel yükselmeleri getireceğini düşünmekteyim. 2017 yılında bu şekilde olmuştu. Bakalım yeniden tekrarlanacak mı? Hemen şimdi Bitcoin analizimize geçelim. Hemen grafiğimizi 4 saatliğe alayım. Bakın şimdi dostlar, bu şekilde bir çizimler yaptım. Şu andaki anlık olarak değeri 49.800 dolar civarında. Bilindiği gibi burada yükselen trend çizgimiz vardı. Ocaktan bu yana yükselmekteydi.
Burayı kırdığı an sağlam bir geri çekilme düşme yaşadı. Burada millet tam düzeltmesini yaptı ve yeniden yükseleceğini zannetti. İçeride kalanlar yeniden aşağı doğru bir patlama yaşadı. Bakın burada bir üçgen oluşuyor olabilir dostlar. Daha bunu demek için erken, lakin burada da bir üçgen vardı ve burayı kırdığı vakit aşağı yeniden düştü. Benim tahminim yeniden bir geri çekilme, düzeltme yaşayacağı. Yani illaki 43.000 ile 45.000 arasına geleceğini düşünmekteyim ben. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Daha sonra ise kademeli olarak yükselmeler gelebilir. Eğer Bitcoin 43.000 ile 45.000 arasına gerilerse ben zaten artık Bitcoin'e değil de altcoin'lere yönelmeyi düşünüyorum. Çünkü Bitcoin'in düştüğü vakit dominans da düşecek ve altcoin'lerde yavaş yavaş hareketlenmeler, yükselmeler geleceğini düşünmekteyim. Bitcoin hakkındaki düşüncelerim bu şekilde açıkçası. Bir geri çekilme 43.000 ile 45.000 arasına düşmesini beklemekteyim. Hemen şimdi Ethereum'a geçelim. Ethereum Bitcoin'in düşmesine rağmen güzel artışlar göstermekte açıkçası. Bilindiği gibi altcoin'lerin başını çeken coin Ethereum ve şu anda kanalımızın içinde ilerlemeye devam etmekte. Anlık olarak değeri 2313 dolarda. 2451 dolarda bir adet direncimiz bulunmakta. Burayı kırdığı vakit zaten kendi rekorunu egale edecektir. Onun haricinde 2085 dolarda sağlam bir desteğimiz bulunmakta. Şimdi hemen çizgileri kaldırayım. Ve hemen şuradan Bollinger bandına bakalım. Şu anda Bollinger bandımızın ortasında diyebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi buralarda hep ikili üçlü dipler gelmiş. Açıkçası Ethereum düşmemek için direnmekte. Güzel bir yükselme yakında gelecektir diye düşünmekteyim. Bilindiği gibi Ethereum 2017 yılındaki boğa sezonunda 350 dolardan 1600 dolarlara çıkmış. Daha sonra ise ayı sezonunda 1600 dolarlardan 100 dolar civarına kadar düşme yaşamıştı. Yani yeniden 2x, 3x, 4x bile gelmesi muhtemel. Zaten ünlü analistler buna nazaran 10.000 dolar olacak vesaire 8.000 dolar olacak gibi söylemlerde bulunmaktalar. Gerçekten rally başlarsa Ethereum'da güzel yükselme gösterebilir. Açıkçası şöyle baktığımızda bakın Bollinger bandımızın alt tabanına sürekli çarpmış ve yeniden yükseleceğini sinyalini vermiş. Burada giren birisi burada satsaydı güzel kar elde edebilirdi. Burada da aynı şekilde yeniden Bollinger bandımızın dibine gelmiş ve daha sonra sağlam bir yükselme göstererek Bollinger bandımızın tepesine doğru yükselmiş. Şu anda tam ortada. Hemen bir diğer coin'imize geçelim.
Binance'de gerçekten benim gözde coinlerimden birisi. İlk şöyle destek dirençlerimize bakalım hemen. Görmüş olduğunuz gibi anlık olarak değeri 506 dolarda ve 531 dolarda ilk direncimiz bulunmakta. 460 dolarda da bir adet desteğimiz bulunmakta dostlar. Ben bu coin'i gerçekten çok övmüştüm. 280 dolarken söylemiştim ben bu coin'in asıl değerleri buralar değil diye. O zamanlar beni dinleyen arkadaşlar gerçekten güzel karlar elde etmişlerdi. Binance Coin, Binance borsası olduğu sürece gerçekten güzel yerlere geleceğini düşünmekteyim. Hele ki rally başlarsa gerçekten güzel bir yükselme gelebilir Binance Coin'inde. Hemen Bollinger bandımıza baktığımızda ise görmüş olduğunuz gibi yine aynı kural geçerli. Kanalımız daralmaya başlamış burada. Ve Bollinger bandımızın alt tarafına burada çarpma gelmiş. Daha sonra üst bandına doğru güzel bir yükselme yaşamış. Burada yeniden bir Bollinger bandımızın altına çarpmış ve şu anda ortada ilerlemekte. Hala yükseliş sinyali göstermekte açıkçası. Tabii ki Bitcoin'e bağlı olarak. Bir diğer gözde coin'ime geçelim hemen. Bu coin'i de gerçekten çok övmüştüm ben ve görmüş olduğunuz gibi an itibariyle kendi rekorunu kırdı dostlar ve 31 doları geçti, kendi rekorunu egale etti. Gördüğünüz gibi Cake Coin'i 19 Şubat'ta piyasaya girmişti ve kendi rekorunu bugün an itibariyle egale etti. Burada da bir daralma mevcuttu, yükseleceğin sinyalini vermiş açıkçası. Bollinger bandımızın altına çarpmış ve sağlam bir yükselme gelmiş. Daha sonra geri çekilme yaşamış. Bitcoin'in düşmesine rağmen Cake'de gerçekten güzel bir yükselme yaşamış. Şöyle baktığımızda 2 gün önce 22 dolar civarındaymış. An itibariyle 31 doları gördü. Ben bunu VIP grupta da söyledim. Orta vadede borsaya bakamayacak olanlar var ise gerçekten Binance Coin, Cake Coin, Dogecoin gibi, Uniswap gibi, GRT Coin gibi gerçekten sağlam bu tarz coinlere yönelmeleri gerektiğini söylemekteyim hep. Bana kalırsa HOT, BTT vesaire bu coinler alınmamalı, alınsa bile az alınmalı. Çünkü bu coinler pump coinleri adeta. Benim görüşüm bu yönde. Shit coinlerinden uzak durulmalı. Ben bunu en baştan beridir söylemekteyim. Gerçekten artık sıkıldım. BTT, Win, HOT ve DOG gibi coinlerin analizini yapmaktan yoruldum dostlar. Gına geldi. Borsada gerçekten çok güzel, çok kaliteli, sağlam coinler bulunmakta.
Sırf ismi güzel diye bu coinlere girmeyin sakın. Önemli olan arkasındaki işlemleri, yani ne yapmayı amaçlıyorlar buna bakmanız lazım. Kimler tarafından oluşturulmuş vesaire, ekibi kim, bunları göz önünde bulundurmanız lazım dostlar. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü bilindiği gibi YouTube'la son zamanlarda fazla ilgilenememekteyim. Videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Ayrıyeten videonun açıklama kısmında bulunan linkten de Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.